Gaming Moments. Şimdi diyor ki elli sniper, elli güzel sniper vuruşları demiş P U B G Mobile. Ve yine farkındaysanız şey muhabbeti var abi. E, telefondan oynayan oyuncular şu alttaki şeyi koyuyor. Acaba bu arkadaş, bu yayıncı arkadaşların ya da bu YouTuber arkadaşların kitleleri şey diyor mu acaba? Ya abi şu alttaki ekranı kapat s**. Şimdi senin de tamam falan filan yapıyorlar mıdır acaba? Çok merak ediyorum bak. <clears throat>
Leave bro. Wait, wait, what the fucking fuck?
Bağırma lan. Mesela adam sevincinden bağırıyor. Bizim Türkiye'de bu sevinci yap. Şımarık velet ya, ben bunu izleyeceğime işte yaşı yüksek olanları izlerim daha iyi. <laughs> Hep kıyaslama içindeyim ya.
دي بي عبود معه.
دي بي راح يشقنا.
<laughs>
كيف؟
لا لا يا ربي، سحلب حليب.
حرام عليكم والله حرام عليكم. What? No scope ولك no scope ولك no scope. اجيبك ولك اجيبك لو انك في, في, في مدغشقر اجيبك.
Mesela
Oh my god!
adam adam tabletten şu anda böyle oynuyor arkadaşlar. Mesela ee, normalde tablette de bizim ekran boyutu böyle olmalı. Normalde ben böyle yapmayı düşünüyordum. Yani kendimi şöyle sol alta alıp üst tarafa bir şeyler yazmayı, şuraya da handcam'i koymayı istiyordum. Ama P U B G Mobile Türkiye kitlesi işte abi tam ekran yap. Abi azıcık sağa sündür şöyle, şöyle olsun, böyle olsun yaptığı için mesela yapamıyoruz. Şey e, böyle ekran yapamıyoruz. Aslında bak mesela şuradaki kaliteye bakarsan daha da kaliteli. Mesela e, kalite bozuk olmadığı için daha da akıcı gözüküyor.
Oh my god!
Bak oyun daha akıcı gözüküyor farkındaysanız.
Oh my god! Oh my god! What?
باقي عندي قيادة. ايه قيادة ورا الصخرة.
Geliyor geliyor.
قدامي.
Oy!
يسعد ربك يسعد ربك يسعد
يا يا
Çok iyi, çok iyi.
دينك يا وحش يا اسطورة. Oh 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 no
Oğlum sisleri tara nasıl oynuyorsunuz ya?
आगे जाना है तो गाड़ी लेके
World record for the longest shot ever. Dünya rekoru diyor. Uzun mesafe, uzak mesafede dünya rekoru diyor.
जाना। वो क्या?
Ee, uzak mesafede dünya rekoru. Hmm, vuruş güzel. Dünya rekoru mu diye şu an gözümün önünden şöyle bir vuruşları geçiriyorum. Bu mesafede Iron Sight vuruş geçiriyorum gözümün önünden izlediğim. Yok herhalde. Var mı? Bildiğiniz var mı şöyle bir? Iron, şöyle bir Iron Sight vuruş var mı bildiğiniz?
वो क्या?
Bu adama tapıyorum işte ya. Bu adama tapıyorum oğlum. Bu adamın oyunu çok insane, çok mükemmel bir şeyi var ya.
Wow, many shoe, but 안 맞아. You hacker?
Boş zamanınız varsa arkadaşlar gidin Athena'yı izleyin.
one fifty south God dick.
ओ भाई क्या मारा हूँ? अरे भाई क्या दिया हो भाई?
तेरे लेफ्ट से बग्गी आई God.
भाई
Nice, güzel.
اقسم بالله ما هم طبيعيين.
احمد شلته وهو طاير.
Kaç yaşında lan çocuk?
कर रहा है. आपके पास ही जा रहा है.
Mobilci.
नहीं मारा मैंने उसको।
Güzel.
ओ भाई ओ भाई ओ भाई चलती गाड़ी में head bro.
Oy! Rob ne yapıyorsun Rob? Şu vuruşu koyup ya şu vuruşu ben her yayında bir defa iki defa yapıyorum zaten. Özellikle mesela bugünkü paylaştığım videolarda abi. Yani şu vuruşlar koyulup bizimki koyulmadıysa bir şey demiyorum. Özellikle tahmin ettiğimiz vuruşları koymuyorlarsa ya da o militeride havadaki aşağıya atlayan adam koyulmadıysa.
Oo, oo, oo.
<laughs> Finish mi geliyor? Hadi canım. Hadi canım. Şaka yapıyorsun.
Ne? Oyunu bırakıyor zaten. Evet, şu spreyi ben atıyorum ve gözümün önünde şu anda chat canlanıyor. Evet chat, siz ne yazacağınızı biliyorsunuz. Chat şu an ne yazacağını çok iyi biliyor.
अबे नॉक, चल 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 चल, गाड़ी वाला नॉक करा मैंने, चल गाड़ी लगा फटाफट एक सेकंड में।
At bro.
نزلته. لا مستحيل. لا
مستحيل.
Oo! Şu flikleri nadir yapıyorum ya. Çok iyi. Hadi be. Oy! <laughs> Yavaşlatınca daha fena lan. Bu ne? Alo. Sakin ol kardeşim.
Body लगा, बॉडी लगा, उसे बॉडी लगा उसको बगी वाला।
Arabaya şey gelmesi lazım. Drive-by gelmesi lazım arabaya ya. Arabaya drive-by gelmesi lazım. Teyyare araba demek, seyyarede ar- şey teyyare uçak demek, seyyare diyor burada. Seyyarede şey mi? Araba mı?
سيارة سيارة
Seyyara.
لا مستحيل لا مستحيل.
E?
लो कर दिया मैंने उसकी गाड़ी फोड़ पाड़ के।
Aa!
बेहतरीन shot.
Enemies ahead.
Bu müşkile niye? Wait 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 wait.
Biraz daha.
Neden neden omku?
Neden neden neden? Oo! Wadid!
Güzel.
Wadid! Cemal!
Rup yine bir şeyler deniyor.
Ben niye görmüyorum? Hani?
Aa, Ersin abi.
Geçti, sola geçti şuradan.
Bunu biliyorum.
Ha, o gidiyor gidiyor. Gidiyor. Bak burada.
Oy. Abi ne yaptın?
Oğlum şu an ben şok ha. Vallahi sabahtan beri bak. <laughs>
Kim? Ha, Athena. Tekrardan söylüyorum. Boş zamanınız varsa kanka Athena'yı izlemelisiniz. YouTube'da. Çok tatlı bir oyun stili var abi. <laughs> bu, bu ne? Adam başkasına vurmak istedi de. <laughs> Kral öyle yazmış bir de, kral. Geçmiş olsun kardeşim. <laughs> Milyonda bir olay. Hemen Vural alıyor kardeşim beni. Alo. Kardeşim beş dakikaya geliyorum ya, sakin ol. Kardeşim tamam beş dakikaya geliyorum ya. Dur bekle. Hadi hadi bay. Arkadaşlar bu videoyu izledikten sonra manyak bir oyun oynayacağız. Vural ve Vahit'le birlikte. P U B G Mobile gibi efsane ya, böyle oyundan çıkmıyoruz. Öyle söyleyeyim size. Kaçırdım bunu bu arada. Bu kadar bu kadar da şey yapılacak bir vuruş değildi bence. <laughs> İstersen bir de bayıl verin. Fazla tepki bence o vuruşa. Mesela buna ver o tepkiyi yani. Ama Duvoz vermiyor zaten, her zamanki halim diyor Hakan.
Benim kapıyı kapat istersen.
Aa, taş kafada var.
<laughs> Biraz bağırıyorum.
Tertemiz sprey attı lan bu arada.
Bir tane A V M vuruşu. Aa, üst tampon. Bir tane daha gelsin. Gelir mi? Gelir vallahi. Oha! Onu ne uğradığını? O neydi lan? Ya abi bu maç beni çıldırtıyorsun ya. Rakipleri var ya, şöyle yapıyorum.
Aa, şey kalmamış.
Böyle yapıyorum abi.
Görmedim.
Abi.
Ekipleri var ya, şöyle yapıyorum. Böyle yapıyorum abi.
Ses duyar duymaz net da üç if. Bu adamın sürekli böyle vuruşlarını görüyorum.
Alana gidelim, binin arabaya.
Aa, Cihan abi de var.
Araç.
Araç.
Sol tepe.
altı x abim. Hadi abi.
Bin arabaya.
Oh! Oh my god, yes! Yes!
Bu çok eski lan bir de.
मजे आ गए।
Millet manyak gibi oynamaya başladı ya. Abi araba gidiyor. Onu da vursana yani. Ona da dene. Belki iki tane olur. Belki iki tane olacak. Ne olur ona da dene.
Bravo.
Atlayıp gözle vurma. Evet geldi. Aşağıya atlayıp vuracak. yedi yüz yirmi attı. yedi yüz yirmi. yedi yüz, üç yüz altmışta şöyle olurdum ha. Tamam olacaktım. yedi yüz yirmi attı abi adam. Bir uçakta drive-by oluyor ya. Bir uçakta drive-by oluyor. Keşke arabalarda da olsa. Hadi kanka. Ha?
Oh my god! <laughs> He got. Oh.
Ekranı ne kadar güzel görüyor musunuz abi? Bak. Tam tablet ekranı. Bak şu kare tablet ekranı. Ee, böyle sündürmemiş abi. Tamam mı? Facecam sadece yüzüne odaklı. Ve tableti de bir tane kamera ayarlamış. Bak çok tatlı bir setup yapmış abi adam.
My god.
Biz de mi yapsak o setup'ı ya? Ama sabit oynamam lazım. Jiroskop kullanmamam lazım.
सामने से गाड़ी है, गाड़ी आई, गाड़ी आई, गाड़ी आई, गाड़ी आई। तीन सौ तीस पे गाड़ी चल रही है भाई। गंदी वाली पड़ेंगी, नीचे उतर जाते। वो ड्रॉप के लिए जा रहे। चलो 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 निकलो, उनको मारते।
Hit. Abi knock. Knock kar diya ek ko.
आया मेरे को मारता हूँ।
شوف الديل كيف يش- يشطح معي الشطحه. شوف شوف الديل.
اوه ديم.
باقي باقي.
Yes! Let's go!
No way! لا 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 لا.
Güzel.
वो गाड़ी ऊपर गाड़ी ऊपर गाड़ी तीन सौ पच्चीस गाड़ी।
Ay sisli harita ya. Ay başıma ağrı giriyor her sisli haritada. Güzel. Oğlum bizim o tahminli vuruşlarımızda hiç tahminli vuruşları hiç koymamışlar ya. Anla ki. Anla ki olmuş arkadaşlar birazcık. No problemo, no problemo. Güzel video. Güzel video. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay. Allah'ım YouTube ekmek çıktı.